Melih adını duyunca ben sakin olamıyorum.
Merak etme. Tekrar olmayacak.
Sana güveniyorum.
Sinem abla nerede? Ne yaptınız?
Yonca'nın herifin birinden hamile kaldığını öğrendiğimde oldu. Aklıma dahiyane bir fikir geldi.
Oğlum geri alıyormuş senin oğlunun eski karısını. Hançer'in doğurduğu çocuğa sahip çıkacak mısın? Bir başına gireceksin bu eve. Çocuğunu babasına bırakacaksın.
Benim yavrumu kimseye bırakmaya niyetim yok Mukadder Hanım.
Derdin ne senin? Üstüne basa basa konuşarak. Amacın beni delirtmek mi Hançer?
Benim bebeğim bir hata değil.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.